Yapmış. Ondan sonra artık oyunlara geçeriz.
Oy hamburgerimizi yediniz mi da? Aman ha.
Emine.
Bir tane hepimizi dışarıdan notlamış. Oğlum bir tane de buna yakışır mı lan bu? Seninki nasıl güzel kardeşim? Öğrenci dürüm abi. Öğrenci bir de bu çıkıyor. Öğrenci dürüm. Al sana.
Salmonella.
Öğrenci dürüm.
Hoşça kal dedi ne de elveda, yabancılar gibi bırakıp gitti, bırakıp gitti, bırakıp gitti. Gitmeseydi onun.
Summer is calling abi. <laughs> Herkes nasıl fotoğrafları paylaşıyor? Summer is calling abi ya, çok havalı. Yapacağız oğlum, yapacağız ya. Niye inanmıyorsunuz ya? Riot'la konuştum. Konuştum ya, Allah Allah. İnanmıyor adamlar ya.
Gel.
Deli misiniz onlar? <laughs> Deli misiniz siz amına koyayım ya? İşsizlere bak.
Oğlum git git.
Acıtır lan.
Ve Maksimum X'e hazır ol. Durex Yok Ötesi serisi ultra ince yapısıyla hislerinden ödün vermeden güvenli bir deneyim sunar. Dünyanın bir
Bırakacağım bu arada harbiden. Sigara bitsin bırakacağım.
numaralı prezervatif markası Durex her anın tadını çıkarmanız için
Yalçın Bayburtlu musun? Yalçın Bayburtlu musun? Bayburtluyum. Güçlü söyle.
<laughs> Güçlü söyle.
Hareket tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor.
Yatma kalk bir. Kalk kalk diyorsun kakamın eşya siktirin. Kalk git ora var gibi. Değil git amına kodum ora var gibi koyundan yana kalk.
Yazık la.
Ha. Amına kodumun hemen merhaba dedim iş bitiyor kalk. Kalk ya ora var gibi. Ha amına kodumun yine merhaba diyor ya.
<laughs>
Pazara ilk gittiğimde ben. Teyze ne alacağını unuttu.
<laughs> Ne oluyor?
Ben teyzeyi amca sandım.
Gel buraya. Şş, bana bak. Alo.
Şerefsiz. Kayma la. Yayında bugün ne var? Instagram'da söyledim. Instagram'da birebir söyledim. Gir bak kardeş. Instagram. Aynı nick. Rane. Yaz Instagram'a bak. Helal olsun la. Deli la. Abone olanlar hoş geldiniz.
Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa
Abdül Basit adam. Gerçek mi lan bu?
öldüm mü? Her gece her yanım titrerken.
Basit adam.
Oğlum havaya bak. Pert. Harbi pert. Bak saat... Oo, hiçbir şey gözükmüyor lan.
Bu arada öyle bir yağdı ki harbiden bir ara herkes durdu. Harbiden durdu. Kimse hareket etmedi ha.
Ne oluyor oğlum?
Tam onda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Polis mi gelecek?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum kalmamış.
Abo.
Lehine, pardon, aleyhine ve kimlerin lehine yaptıkları hata ve aldıkları kararlarının değerlendirilmesidir gibi gözüküyor. Biraz sonra paylaşacağım örneklerde de görebileceksiniz.
Kedi görmek istemiyorum. Vallahi kedi görmek istemiyorum. Hayır. Sana yemin ediyorum bak ben kedi görmek istemiyorum.
O annemler ilk başta böyleydi harbiden ha. Babamla annem karşılardı. Lan şimdi battalı yanlarından ayırmıyorlar. Babam sütlaç yiyor, bir parmak çıkarıyor battalı, şöyle battal sütlaçtan yiyor. Yok evde bir şey yerken işte battala ikram ediyorlar. Sohbet, muhabbet, gırgır.
Senin annenin babasıysan annen benim neyim oluyor?
Kızım.
Yes.
Aa, biliyor.
Vallahi bildim.
Bana söyle bakayım, dinlemedim ne
Baba baba anlamadı. Yazık. Vallahi anlamadı. Ger gerçekten anlamadı.
Dinlemedim, dinlemedim.
Gerçekten anlamadım.
Yemin ederim dinlemedim sizi. Kaşık almaya
Dinlesen de anlamaz.
Tamam, akşam on bir on iki halı saha. Kadir de geliyor, Kadir. Kadir forvet oynayacak ya. Tamam.
Kanka kızla buluşacağım, metrobüse geçiyor.
Kızla buluşacağım, metrobüse geçiyor.
Aynen.
Al şunu. Yürü. Dik. Allah. Baba ben bu su alıp geliyorum.
Kanka evdeki son su bu. Eğer tiksinmezsen az bundan iç.
Ne tiksineceğim oğlum, biz kardeşiz ya, saçmalama.
Bu ülkenin gençlerini eğitmeye karar verdim.
Cibiti çocuk. Kim lan o? Nasıl bildin oğlum?
Öğretmen olacağım.
Ya sen ne dal yarak bir herifsin ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sevgilim kendine yeni bir araba aldı. Jelatinini çıkarmayı unutmuş. Çıkarayım hemen.
Güzel olmuş da. Eline sağlık kardeş. Mis gibi olmuş. İyi iyi çıkıyor videolar lan. Elinize emeğinize sağlık.
Bir yere mi gidiyorsun?